Bilyoner Rakipbul Ligi sponsorları Bilyoner.com, Nike, Powerade, Jogo Atletik ve Radyo Spor sunar.
FC Kaman ve BOĞA Rangers takımları karşı karşıya uzun bir aradan sonra bu iki takım da yeniden Bilyoner Rakipbul Lig'de görmek çok güzel. BOĞA Rangers şu anda atak geliştiren takım, uzun bir top. Eren kontrol etmek istedi. Eren Yıldırım ama araya girdi. Şimdi FC Kaman atağı. Bir şut Yusuf. Fahri'nin şutunda Yusuf başarılıydı. Şimdi Nazım. Nazım. Nazım sol tarafta Latif var. Lazım. Top hala Nazım'da. Nazım tek top düşüncesi. Sezer girdi araya. Sezer. Sezer topu taşıdı. Sezer. Yusuf'u düşündü ama isabetsiz bir pas. Latif. Latif kaleyi baktı. Latif'in vuruşu top ağlara gitti. Maçın ilk golü Latif'ten geliyor. Latif Özer'in golüyle BOĞA Rangers 1-0 önde. Fahri, Sezer. Fahri.
Latif. Tek top oynadı Nazım. Nazım hareketlendi sağ taraftan, Kadir kalesini terk etti. Taç atışı. Eren Akkuş hemen taç atışını kullandı ama şimdi hızlı bir kontratak şansı, gol pozisyonu alabilir Yusuf. Vuruşu Yusuf Akkuş çıkarttı. İki Yusuf'un karşılaşmasında Yusuf Akkuş başarılı, gole izin vermedi. Yusuf Ünlü şut atan isimdi FC Kaman adına. Cihat. Nazım. Nazım. Orta Emre Yıldırım. Eren Yıldırım düzeltiyorum. İstediği gibi vuramadı, out. Fahri. Nazım'ın hareketi faul, serbest vuruş. Fahri uzun bir top out. Nazım. Ara pası, gol pozisyonu olabilir. Eren Yıldırım elle müdahale.
Hadi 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 hadi. Başla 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 başla.
Ara pası düşüncesi geçmedi.
Bekle bekle. Ayağını tam açılma.
Emre Atasay geriye döndü. Fahri. Fahri. Sezer. Sezer içeriye doğru Yusuf Akkuş. Yusuf hemen başlatmak istedi. Kısa düştü top. Nazım. Nazım'ın ara pası, Fahri izin vermedi. Volkan sol taraf Sezer. Sezer'den Emre'ye. Emre. Volkan. Volkan, Eren Yıldırım'ın hareketi faul. Sezer. Geriye çıkarttı Emre Atasay. Emre'nin vuruşu out'a gitti. Cihat. Eren Akkuş. Bahadır. Bahadır uzun top Bahadır'dan Sezer. Fahri. Bahadır tek top. Şimdi Latif. Nazım. Ters tarafa iyi bir top. Eren Yıldırım. Arkasında Arda var ama Eren kontrol edemedi, out.
Volkan, Fahri, Sezer, Arda'ya doğru. Arda kontrol etti. Arda sonrasında top kaybı geldi. Cihat Latif'e bıraktı. Latif. Latif hareketlendi. Latif çekti. Volkan'ın baskısı. Top hala Latif'te. Latif. Nazım'la oynadı. Nazım'ın vuruşu out'a gitti. Bahadır tek top. Latif'ten de Nazımcan. Nazımcan sağ taraftan Eren Kuş ortaya çevirdi. Eren Yıldırım topu ağlara gönderdi. Eren Yıldırım'ın golü. Skor 2-0'a geliyor. Eren Akkuş asist yapan isim. Volkan. Volkan ara pası. Yusuf'un kontrolünde, top dışarıda, out. Bahadır sağ taraf. Eren Akkuş, Bahadır. Cihat. Sezer. Latif oyun alanında tuttu. Latif top kaybı. Şimdi Volkan'la çıkıyor FC Kaman. Volkan sol taraf. Arda gol pozisyonu. Arda dışarıya attı, out. Bahadır. Uzun bir top. Emre Atasay kafayla kalecisine döndü. Kadir uzun oynadı. Yusuf. Emre'yi düşündü. Cihat araya girdi burada. Bu pozisyonda da şimdi Eren. Eren tek top düşüncesi arayıp araya Sezer oynamak istedi ama düzeltiyorum, Nazım oynamak istedi ama geçmedi. Cihat hemen kullandı. Latif. Latif'in vuruşu Arda'dan sekti. Kaleci Kadir'de kaldı. Sezer. Fahri. Yusuf. Yusuf kontrol etti. Yusuf. Yusuf dışarıda, out. Nazım. Fahriye. Fahri'nin pası geçmedi. Nazım. Nazım Eren Yıldırım araya kaçtı ama pası isabet değil. Emre geçmesine izin vermedi topun. Şimdi Sezer sol taraftan. Sezer. Sezer'in vuruşu. Kaleci Yusuf tokatladı dışarıya. Köşe vuruşu. Bir orta sekti. Gol pozisyonu dışarıya, out.
Eren. Burada Batuhan oyuna dahil oldu. Kaleci değişikliği oldu FC Kaman'da.
Abi yakala şunu adamları ya.
Kadir pası. Gol pozisyonu olabilir. Kaleci Yusuf Akkuş'ta kaldı. Cihat araya iyi girdi.
Arkadaşa bak, arkadaşa bak.
Cihat. Bahadır. Cihat. Cihat hareketlendi. Cihat, Cihat önünde kaldı top. Cihat. Cihat sağ taraf. Eren Akkuş ortası. Fahri geçmesine izin vermedi. Sezer. Eren'in yaptığı hareket faul olarak değerlendirdi maçın hakemi. Şimdi Sezer. Sol tarafta Yusuf. Yusuf içeriye doldurmak istedi. Bahadır ıskaladı. Sonrasında Eren Akkuş uzaklaştırdı. Taç. Fahri. Top kaybı riskli bir bölgede ama savunmada kimse yoktu çünkü, ama sonrasında kazandı kaybettiği topu. Volkan. Volkan. Şık hareket Volkan'dan. Yusuf tek top. Emre. Çekti topu, geri oynadı Fahri. Bir vuruş. Mükemmel bir gol. Müthiş bir gol Fahri'den. Jeneriklik bir gole imza atıyor Fahri. Fahri çok güzel bir gole imza attı. Saniyeler önce takımı adına skorda farkı da 1'e indirdi. 2-1 skor. BOĞA Rangers lehine. Şimdi Nazım sol taraf Eren Yıldırım gol pozisyonu Eren, Eren, Eren dengesini kaybetti. Top kaleci Batuhan'da kaldı. Batuhan Volkan'la oynadı. Kadir. Eren var karşısında, Kadir'in pası. Emre. Sezer. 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 Sezer önünü açtı. Sezer dışarıya attı. Out. Volkan. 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 Bahadır geçmesine izin vermedi. Şimdi Kadir. Kadir. Cihat kazandı. Kadir'le mücadelesi. Top hala Cihat'ta. Cihat. Cihat. Eren. Nazım. Eren Yıldırım'a yapılan hareket faul. Şimdi Kadir. Düzeltiyorum Yusuf. Yusuf. Yusuf ortaya çevirmek istedi. Eren dokundu.
Sezer arka tarafta top istedi ama Yusuf onu düşünmemişti. Volkan tekrar şimdi Yusuf'la oynadı. Yusuf sol ayağını aldı. Yusuf pası, Kadir vuruşu, etkisiz bir vuruş, out. Eren. Nazım. Nazım kontrol etti. Nazım ara pası da çok güzel. Gol pozisyonu, Cihat dışarıya, out.
Bekle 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 Eren, bekle, ben sana bir şey yapacağım. Rahatlatacağım.
Fahri uzun top. Bahadır kafayla karşıladı. Kadir. Yusuf. Volkan. Volkan. Üç kişinin arasında Volkan topu da kaybetti. Şimdi Eren Yıldırım. Eren. Sezer'den ilk pozisyonda kurtaramadı. Tekrar Eren. Eren. Eren sol tarafa çok güzel bir pas. Nazım kontrol etti. Nazım çekti topu. Nazım ara pası. Sezer izin vermedi. Kadir. Kadir Cihat'ta Kadir'in pasını geçmesine izin vermeyen isim de Volkan tek top. Cihat.
Elini atma, elini atma.
Eren Yıldırım. Eren kurtardı ilk rakibinden. Eren vuruşu, Batuhan ayaklarıyla çıkarttı topu. Köşe vuruşu kullanacak BOĞA Rangers. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka taraf Bahadır hücuma katıldı. Bahadır iyi kontrol. Bahadır vurdu, Batuhan. Kaptan Bahadır'la bu kez de gole yaklaştı BOĞA Rangers. Bahadır köşe vuruşunu kullandı. Arka tarafa doğru Latif. Latif Emre'den kurtardı. Latif sonrasında da top kaybı. Kadir girdi araya. Şimdi Emre. Emre hızlı çıkabilecek mi? FC Kaman ama yerleşti. BOĞA Rangers savunması sonrasında Volkan uzaktan vuruşu out. Eren. Eren'in ortası Fahri karşıladı. Şimdi Kadir. Kadir. Volkan. Eren'in baskısı sonrasında top dışarıda. Bir vuruş uzaklardan out. Fahri. Sezer tek top. Yusuf.
Yüzünde, yüzünde, yüzünde.
Eren Akkuş'un yüzüne çarpan top. Kaleci Yusuf Akkuş da geldi. Yusuf. Latif Özer sol taraf. Şimdi Latif hareketlendi sol taraftan. Latif, Latif, Latif ortaya çevirmek istedi ama biraz geç kaldı. Sonrasında Sezer'den kritik müdahale.
Bahadır. Bahadır uzun top Bahadır'dan kafayı vuran Emre Atasay taç. Cihat. Cihat. FC Kaman taç atışını kullandı. Bir kez daha taç. Fahri. Volkan. Volkan çekti topu. Volkan. Volkan Fahri'yi düşündü. Bahadır izin vermedi geçmesine. Karşılıklı top kayıpları. İlk yarıda son bir dakika artık. Bahadır uzun top.
2-1.
Şimdi topu Latif kazandı. Latif, Latif sol taraf. Eren vuruşu topu ağlara gitti. İlk yarının son dakikasında farkı 2'ye çıkartıyor BOĞA Rangers. Eren Yıldırım'la. İlk yarıda artık her an son düdük gelebilir. Sezer uzaklardan kaleyi yokladı ama dışarı gitti ve ilk yarının son düdüğü, ilk yarıyı 3-1 önde kapattı BOĞA Rangers. Superbox sordum şey dedi.
Söyleyecektik falan.
Aynen.
Kesin değil mi? Bizim tamam mı? Ben bilmediğim için.
Kesin geliyor.
Dedi ki Apo'nun ağzını arın bak. Onun olabilir ha o piç. Hareket etmeden kalkıyor araba. Bir tane kaldırıyorlar. Şey amortisör yapmışlar. Bastonları falan. Maç çekti. Bak kalktı gördün mü araba? Tamam. O zaman araba vazgeçti. Yapış.
Fahri vurdu, topu ağlara gitti. FC Kaman Fahri ile farkı yeniden 1'e indiriyor. Uğur dedi kim çıkacak falan maçta dedi. Hayır dedim yani, dedim böyle olacaksa.
Ne dedim manyak oğlum.
Yani. Hayır benim ne suçum var dedim. Dedim en az 30 kişi benim telefonumdan kullanıyordur kanki.
He. Bir de uyarı vermiştir de.
Yani aynen uyarı falan da vermedi.
Ha. Ben de okudum o yazışmaları. Uyarı vermiştir niye devam etmiş çekmeye yazıyor grup.
Aman aman.
Nadir yapsa. Uyarı verse niye çeksin amına koyayım? Manyak. Ha, o ne lan?
Sezer bu arada top ağlara gitti. İlginç bir pozisyon. FC Kaman 3. golü Sezer'le buluyor.
Eren çık da gireyim ya. Ne bok falan. O ne lan? Yarın 6 maç var. 100. yılda teki sık daha verse. Can'la kendi gelecek o zaman sana vermez. 3 maça kendi gelir.
Latif topla buluştu. Latif, Latif. Sezer'in baskısı, köşe vuruşu.
Sen giderken bir yemek yiyek mi ya? Ya yarın kargo alacağım. Sen kargo merkezden yollamışlar da onu gördüm.
Volkan. Volkan sağ tarafı düşündü. Cihat geçmesine izin vermedi. Cihat topu da iyi sakladı. Cihat. Volkan dokundu, taç.
Param yok abi gidecek dedim. Aldı yok ama.
Latif. Latif döndü, vurdu. Taca gitti.
Sadece aldık. Bugün de alırım 40 falan ya. Yemek için. 150 yazarsın.
Bir vuruş dışarıya.
Paran yoksa verme. Yarın bir gün Can Özgür'den al.
Şimdi Fahri.
Bugüne kadar geliyormuş, niye istemiyor? Bir haftadır geliyor.
Şimdi topla buluşan Latif. Latif çekti topu karşı karşıya. Latif vurdu, topu ağlara gönderdi. Latif'in vuruşunda top ağlarda. BOĞA Rangers yeniden önde. Yusuf'un da bir faul beklentisi var ama topu ağlarda. Nazım. Nazım'ın vuruşu az farkla dışarı. Fahri iyi kontrol edemedi. Taç
Bence
mı? Faulü gösterdi evet maçın hakemi.
İlla ki.
Endrek serbest vuruş kullanacak. FC Kaman.
Gerçi maç
Fahri vuruşu sert bir şuttu ama üstüne gitti.
yemek yerleri de kapanıyor. Gerçi gece 12 oldu artık. Yasağı kaldırmış da belki burger bile açıktır. Diyeceğim de 12 kadar falan. Oo.
Sağ taraf gol pozisyonu olabilir. Topu ağlara gitti. BOĞA Rangers farkı yeniden arttırıyor. Nazım golü atan isim. Sezer. Sezer'in vuruşu Eren Akkuş karşıladı. Köşe vuruşu. Köşe vuruş kullanacak FC Kaman. Köşe vuruş kullanıldı. Kafa topu ağlarda. Fahri'den bir güzel gol daha. Fahri'nin golleriyle ayakta kalıyor adeta FC Kaman.
Kaç kaç?
Bahadır. Nazım. Maçın hakemi oyun durdurdu. Sezer. Fahri. Bahadır'la mücadelesi. Fahri kazandı topu. Fahri. Fahri. Çizgiye kadar indi, ortaya çevirdi. Eren karşıladı. Şimdi Nazım. Nazım Yusuf var karşısında. Nazım sağ tarafı düşündü ama isabetsiz bir pas, taç.
Batuhan taç atışını kullandı. Kalecisi Arda ile oynadı Arda. Arda'dan hatalı bir pas, gol pozisyonu. Oyun devam ediyor. Bir vuruş yine Arda bu kez. Latif. Latif çekti topu. Latif topu ağlara gitti. Eren. Eren Yıldırım'ın golü. İlginç bir pozisyon oldu. BOĞA Rangers yeniden farkı 2'ye çıkardı Eren Yıldırım'la.
Alsak götürsek mi bizim ne tepki verecek acaba? He?
Fahri pası.
Ne?
Şimdi Volkan indirdi. Bu arada Bahadır bir kez daha yerde. Bir sakatlık daha yaşıyor. Daha önce uzun bir süre sakatlığından dolayı oynamamıştı. Umarız ciddi bir şey yoktur. Serbest vuruş kullanacak FC Kaman. Fahri'nin vuruşu out'a gitti.
Ya Bahadır, adama faul yapıyorsun. Dokunmakla alakası yok bunun ya.
Dokunmadım. Nasıl faul yaptın?
Abicim tehlikeli hareket, tehlikeli.
Abi hadi hadi. Abi tamam. Hadi ya.
Ellerin değmesi lazım bir adama ya.
Nazım. Bahadır. Latif hareketlendi. Latif, Latif pası, gol pozisyonu dışarıya gitti.
Latif abi. Abi vur lan.
Nazım şimdi kontrol etti topu. Nazım. Nazım çekti. Nazım sol taraf Latif. Latif ortaya çevirdi. Dışarı gitti Nazım. Gole çok yaklaştı BOĞA Rangers ama Nazım topu dışarıya attı.
Tamam olur olur olur. Nazım gel güzel.
Sezer. Volkan orta alanda topla buluştu. Volkan. Fahri ile oynadı. Fahri. Fahri. Fahri geriye bıraktı. Volkan. Volkan top Eren'den sekti. Sonrasında Cihat taca attı topu. Fahri taç atışını kullanacak. Top dışarıda. Uzun bir top. Latif kontrol etti şimdi. Latif, Latif kurtardı topu. Gol pozisyonu. Latif topu ağlara gönderdi. Latif'in golü. BOĞA Rangers farkı 3'e çıkarttı. Şimdi Nazım topla buluştu. Nazım.
Nazım, Nazım.
Nazım geriye bıraktı. Cihat.
Gel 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 gel. Tehlikeli hareket. Siyah yaptı.
Yusuf'un hareketi faul.
Yok. Biraz da pozisyon.
Hocam.
Latif. Latif.
Geçirme abi, geçirme güzel.
Emre geri oynadı. Sezer sol taraf Batuhan. Batuhan Volkan'a bıraktı. Volkan. Emre. Emre Atasay vuruşu dışarıya, out.
Eren abi, Eren abi gör gör.
Eren Akkuş iyi bir top. Gol pozisyonu. Eren Yıldırım çekti. Geriye bıraktı. Nazımcan vuruşu dışarıya, out. Maçta artık son bölümü içerisindeyiz. Boğa Rangers'ın 3 farklı üstünlüğü FC Kaman karşısında. Arda sağ taraf Sezer. Batu. Volkan. Cihat karşıladı. Eren. Gol pozisyonu Latif kontrol etti. Geriye bıraktı Nazım. Top ağlara gitti. Çabasının sonucunu aldı Eren Akkuş. Farkı 4'e çıkarttı. BOĞA Rangers farkı açıyor, Eren Akkuş'un golü. Bir şut daha dışarıya Latif. Oyun disiplininden koptu FC Kaman. Sağ taraf Eren Akkuş'un vuruşu dışarıya gitti. Out. Maçta artık son 2 dakika. Fahri güzel kontrol etti Fahri. Karşısında Bahadır var. Fahri sol taraf. Gol pozisyonu, vuruş dışarıya. Uzaklardan klas bir vuruş ama out'a gitti. Şimdi Latif. Latif, Latif'ten ters bir top. Çok iyi bir pozisyon ama Eren acele etti. Out. Emre Atasay. Emre'nin ortası out.
Rahat at, rahat at, rahat at pozisyona.
Fahri. Köşe vuruşu. Köşe vuruş kullanıldı. Latif, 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 Latif hızlı, hızlı çıktı. Latif, Sezer'le mücadelesi. Latif çekti topu, pası, gol pozisyonu, top ağlarda. Nazım'ın golü. Latif'in hazırladığı pozisyonu Nazım bitirdi.